Bir şeye ikilik katmak istediğimizde kullandığımız çok güzel bir ön ek var. Bi. Ama bu B ve Y'den oluşan bi değil. B ve i'den oluşuyor. Ve çiftlik, ikilik katıyor. Mesela bipolar, bipolar, çift kutuplu. Benim kullandığım bisiklet. Bicycle, bicycle aslında ama e, fonetik tekrara düşmemek için başta I sesi olduğu için cycle'ı sickle'a çevirmişler. Yani bicycle, çift tekerlek. Sağda solda düzenlenen etkinlikler var. Bienal diyebilirsiniz. Bunların özelliği iki yılda bir düzenlenmeleri. Bienal de tam olarak biannual, yani yıl, iki yılda bir anlamına gelir. Hatta kadınların giydiği bikini var ya, bikini, iki parçadan oluştuğu için. İki dil konuşabilen insanlar için bilingual, yani çift dilli kavramları kullanılır.